Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi tarafından düzenlenen Diyabet Günü etkinliği vatandaşın yoğun ilgisini çekerken Sağlık Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi Giray Erdoğan merak edilenleri yanıtlıyor. Bu etkinliğin amacı nedir?
Bugün biz bütün dünyada on dört Kasım'da kutlanan diyabet farkındalık gününü burada yansıtmaya çalışıyoruz. Toplumda diyabetin ne olduğuna dair, diyabeti, diyabet yönünden riskli olan bireylere farkındalık eğitimleri düzenliyoruz.
Peki bu eğitimlerde neler var? Nasıl gidiyor?
E, açık konuşmak gerekirse bizim dediğimiz gibi elbette diyabetler çok ama buradaki eğitim temel amacı diyabetli olmayan bireyleri diyabet olursa diye uyarmak. Şimdi amacımız temelde bu. Ee, öncelikle birinci standımızda arkadaşlarımız bireylerin boy kilo ölçümlerini yapıyor. Ee, anormal bir durum var mı yok mu onları saptamaya çalışıyor. Sonra e, katılımcılarımızın diyabet e, kan şekerlerini glikometre aracılığıyla perifer kan şekerlerini ölçüyoruz. Son standımızda da arkadaşlarımız ellerindeki diyabet risk formuyla birlikte hastalardan aldıkları verileri çek ediyorlar ve çıkan riskleri yorumlayıp hastalarımıza ya da hasta diyabet adaylarına e, danışmanlık veriyorlar.
Peki hastalar üzerindeki etkileri nasıl oluyor?
E, açık konuşmak gerekirse tam hasta diyemeyiz buradaki katılan bireylere. Katılımcıları e, yani diyabete yönelik biz farkındalık oluşturuyoruz ki ne yapıp ne yapma.